Arapça kökenli aşk, Fransızca kökenli amor sözcüklerinin Türkçe karşılığı.
Aşkın, amorun Türkçe karşılığı mı?
Evet. Evet. Ne?
Ne? Aşk.
Söyle, söyle.
Aşk.
Söyledim bir şey.
Ne? Sev, ne?
Evet. Söyle onu.
Sevgi.
Evet. Evet.
Ne?
Kız tamamla o kelimeyi.
Dur.
<laughs> Evet.
Bir dakika. Arapça gelen aşk ve Fransızca gelen amor.
Tövbe estağfurullah. Tamamlasana İremciğim kelimeyi.
Sevgi diyeceğim.
Tamam, at oradaki bir tane harfi. Atabileceğin hangisi?
Sevgi. Sevgi.
İşte onu değil. Onu at, diğeri kalsın.
Ne?
Onu at. Sondakine atma. Bu şimdi sevgi beş harfli ya ablacığım.
Evet. Tamam. Bir dakika.
Sondakine atma diyorum.
Atmıyorum.
Bunu at. Oku.
Sevi. Bu ne? Ne?
Ne?
Sevi ne ya?
Sevi doğru cevap.
Ama bir dakika.